Bak şimdi Galatasaray'ı övüyoruz.
Taktik derinliği.
Eyvallah, iyi bir ön tarafı var. Baskılı oynuyorlar, şudur budur. Fakat Galatasaray'ın defoları da var.
Tabii. Bu sene savunması mesela.
Bu sene hakikaten kötü.
Takım savunması.
E, üstüne giden takım Galatasaray gol atıyor. Bu böyle biraz daha düzen, tertipli takımlar karşısında, biraz da enerjik takımlar karşısında daha da net belli oluyor.
Tabii.
Göztepe maçında gördük. İşte Young Boys maçında şurada burada defoları daha çok ortaya çıkıyor. Ama senin defoların ortaya çıkmaya çıkacağı o kadar az maç var ki Türkiye'de. Türkiye'de çok az maç var. E zaten işte Göztepe gördün. İşte Torreira'ya verilmeyen kart, verilmeyen penaltı, şu bu falan filan derken zaten adamın da belini kırıyorsun kardeşim. Şimdi bak sadece o maçı da etkilemiyorsun. Haftaya kimle oynuyor Galatasaray? E şimdi Torreira yoktu.
Başakşehir.
Anladın mı? Bu kadar net. Sen ligin devamını da etkiliyorsun vermediğin, veremediğin kartlarla. Böyle bir sıkıntı var. Fakat şimdi sana ilginç bir Avrupa Ligi istatistiği vereyim. Galatasaray şu anda Yunus gol kralı değil mi? En tepede. Avrupa Ligi'nde.
Evet.
Galatasaray rakip ceza sahasına en çok giren takım. Peki kendi ceza sahasına en çok girilen takım kim biliyor musun? Galatasaray. Bak rakip ceza sahasına en çok giren takım, kendi ceza sahasına da en çok girilen takım. Okan Hoca sence bunları görmüyor mu? Şimdi üç maç. Galatasaray'ın kazanacağı üç maç sana Avrupa Ligi kupasını getirecek. Artık o kadar yakınsın. Çıktın zaten buradan. Şimdi kaçıncı ile oynayacak? Dinamo Zagreb'le mi oynayacak?
Dinamo Kiev sonuncu.
Dinamo Kiev'le oynayacak.
Onu yenerse garantiliyor çıkmayı.
Sonra Ajax deplasmanı.
Ya zaten garanti de çıktıktan sonra, buradan çıktıktan sonra senin önünde kalan maç sayısı üç. üç maç sonra kupa elinde.
Pekala Galatasaray buradan çıktı.
Şimdi buna yönelik hoca da bunun farkında, baktı geldi artık.
Hayır.
üç rakip. altı maç.
Ha. Ee, şey, hoca artık bunu gördü. Ben çok yakınım dedi. Ve ne yapıyorlar şimdi? Ben Türkiye Ligi'ni öyle böyle götürüyorum diyor. Ama Avrupa'ya bunu yetmeyeceğini görüyor.
Evet.
Abi kaç tane takım var zaten Avrupa Ligi'nde? Tottenham paramparça etti. Manchester United, Athletic Bilbao.
Yani Lazio, Frankfurt iyi takımlar.
Başka var mı?
Lazio iyi takım. Ama yani tabii o gruplardan sonra maçların e, sertlik derecesi de değişiyor.
Tabii onlar da eşleşecek. Şu var. Geçen sene Sparta Prag.
O yüzden, o yüzden şimdi diyor ki ben birkaç tane transfer yaparsam yeniden bir Avrupa Kupası ülkeye getirebilirim. Bunun hesabını yapmaya başladı hoca.
Evet.
Emre Bol, ben Galatasaray'ın Avrupa'da çok maçını anlattım. Çıplak gözle çok izleme şansı buldum dolayısıyla. Avrupa'da şöyle bir durum oluyor. Bu sene de görüyoruz. Sizler de izliyorsunuz.
Hı hı.
Yani Avrupa'da sertlik seviyesi, takımların hız seviyesi ve taktiksel bütünlük seviyesi hemen fark ediyor. Ve bu e, rakip fark etmeksizin çok çarpıcı bir şekilde karşımıza çıkıyor. O yüzden ben hep Göztepe örneğini verdim ya. Hı hı. Göztepe gibi takımlar artarsa o standarda daha kolay ulaşır e, takımlarımız.
Tabii.
Şimdi ben Molde maçlarını anlattım, Sparta Prag maçlarını anlattım, Kopenhag maçlarını anlattım.
Bodo maçı aynı şekilde, Fenerbahçe'nin Slavia Prag deplasmanı aynı şekilde. Şimdi bu takımlar çok gösterişli gözükmeyen ama gerçekten sert ve fizikli, disiplinli takımlar.
Disiplinli.
Şimdi Galatasaray'da benim gözlemim naçizane Tottenham maçında Bissouma'nın performansını hatırla.
Hı hı.
Nasıl orta sahada ayakta kalan tek isimdi Tottenham'da.
Evet.
Galatasaray'ın bence sen de söyledin, Torreira, Sara, geçmişte Oliveira Torreira. Ee, işte geçen sene orada işte Ndombele denendi vesaire. Galatasaray'ın orada bir tane daha atlet oyuncuya, İsmail Yüksek tarzı, evet.
Yüzde yüz. Yüzde yüz.
Sofyan Amrabat tarzı, e, bu, bu tarz sert bir oyuncuya ihtiyacı var.
Gerekiyor. Onu önde kullanmayı tercih ediyor hoca işte. Hoca onu Mertens'le devam ediyor.
Mesela, mesela Davinson Sanchez'i konuşuyoruz ya, yaptığı hataları filan.
Avrupa'da böyle bir oyuncu gerekli.
Bak nereden hatanın da nereden başladığına bakmak lazım esasında. Orta saha çok kolay deliniyor artık Galatasaray'ın.
Evet.
Galatasaray hep merkezden gol yiyor dediğin doğru.
İşte bu tarz bir sert oyuncuya ihtiyacı var.
İşte tam Sparta Prag dedin ya Emre, bölmek istemedim demin. Geçen sene Okan Hoca yönetimle yaptığı top <laughs> Geçen sene Okan Hoca yönetimle yaptığı toplantıda şunu dedi.
Sparta'yı Sparta'da yenecek.
Yönetim dedi ki Derrick Köhn biraz geç gelecek, yetiştiremiyoruz. Yazamayacağız listeye. Berkan'la artık olduğu kadar gibi bir konuşma oldu. Hoca dedi ki tamam, ben gerekirse Berkan'la devam ederim. Geçen sene elini taşın altına koydu. Hatta elendi Galatasaray. Bu sene şimdi bir dakika dedi hoca. Ben geçen sene bunu yapmıştım. Elendik. Şimdi sıra madem final, gidelim gidebildiğimiz yere kadar.
Vallahi imkansız değil.
Anladım demek istediğim. Yani geçen sene Ocak'ta Okan Hoca tamam dedi. Çünkü oyunculardan da o ışığı aldı. Biz bütün programlarda şunu konuştuk. Şampiyonlar Ligi'nden sanki küme düşmüş gibi hissetti çoğu oyuncu. Evet. O son maçta elendi ya Galatasaray. City ile oynayacaktı. Kopenhag oynadı City ile son altıda. Sparta Prag maçına çıkarken hem yorgun, sakat, kadro derinliği olmayan, biraz da formsuz, moral bozuk bir şekilde çıkıldı Sparta Prag'a. Sparta Prag Liverpool'da oynadı, sonra Galatasaray eleyemedi. Okan Hoca bir fedakarlık yaparak kendini öne attı ve dedi ki yönetime tamam transfer yapamıyoruz, ben Berkan'la çıkarım. E ne oldu? Sparta Prag'ın sağ beki yıldız oldu.
Çıkamazsın. Çıkamazsın.
Ama bu sene Okan Hoca diyor ki bir saniye. İki yıl şampiyonum. Avrupa Ligi'nde size oyun koydum mu? Size koydum bu oyunu. Fıstık gibi. E şimdi bana diyor oyuncu. Haklı.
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 Abi yukarıdan takım gelmiyor artık.
Yani işte ama ve gerçekçi bir hedef.
Anladın mı? Çok yakın.
Yani
Ha, çok yakın yani.
Haklı, hak,
çeyrek final, yarı final gerçekçi
Vallahi uzak değil.
hayır haklı ama bir de güçlü.
bence.
Aslan İlkay Gündoğan ile prensip anlaşmasına vardı. Galatasaray'ın İlkay Gündoğan ile prensip anlaşmasına vardığı öne sürüldü. İlkay Gündoğan ve Manchester City arasında yapılacak görüşmenin sonucuna göre İlkay Gündoğan, devre arasında Galatasaray forması giyebilir. Trendyol Süper Lig ve UEFA Avrupa Ligi'nde şampiyonluk hedefleyen Sarı Kırmızılılar, kadrosuna takviye yapmak için çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Orta sahaya yıldız bir oyuncu transfer etmek isteyen Galatasaray, Manchester City'nin Türk asıllı Alman yıldızı İlkay Gündoğan ile her konuda anlaşmaya vardı. Son dakika edinilen bilgilere göre, İlkay Gündoğan, Manchester City'den sezon sonunda değil, devre arasında ayrılmak istiyor.
Haberde Cimbom, teknik direktör Okan Buruk'un da çok istediği İlkay Gündoğan ile her konuda prensip anlaşmasına vardığı öğrenildi. Tecrübeli futbolcu ile Manchester City'nin yapacağı görüşmenin ardından transferin bitmesi bekleniyor. İlkay Gündoğan'ın Manchester City'den bedelsiz ayrılması durumunda ara transfer döneminde Galatasaray'a imza atacağı belirtildi. İlkay Gündoğan'ın güncel piyasa değeri on milyon euro olarak gözüküyor. Sarı Kırmızılılardan çifte transfer bombası. Eski yıldızı geri dönüyor. Galatasaray, devre arası transfer çalışmalarına devam ediyor. Sarı Kırmızılı ekip, Mauro Icardi'nin sakatlığı sonrası kadrosuna forvet takviyesi yapmayı planlıyor. Bunun için kollarını sıvayan Sarı Kırmızılı yönetim bir de stoper transferini gündemine aldı. İşte tüm detaylar. Sezonu şampiyonlukla tamamlamak isteyen Cimbom'da gözler de yeniden transfer dönemine çevrildi. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda çalışmalarına devam eden Sarı Kırmızılı yönetim, belirlenen isimlerle görüşmelere başladı. Forvet hattında Icardi'nin yaşadığı talihsiz sakatlığın ardından sezonu kapatması, Galatasaray'ın transfer planlarını da çok etkiledi. Cimbom, devre arasında bir golcüyü sezon sonuna kadar kiralamayı planlıyor. Son dakika edinilen bilgilere göre, ara transfer dönemi öncesinde Galatasaray'ın transfer listesinde ilk sıralarda yer alan Jhon Arias için vatandaşı Davinson Sanchez de devreye girdi. Kolombiyalı stoper, vatandaşıyla sık sık temas kurarak sarı kırmızılı kulüple ilgili tüm detaylı bilgileri veriyor. Kolombiya milli takımında da beraber oynayan ikili Galatasaray'da buluşmayı çok istiyor. Fluminense ile Brezilya Serie A'da iki bin yirmi dört sezonunu bitiren Arias artık transfer görüşmelerine odaklanmayı amaçlıyor. yirmi sekiz yaşındaki futbolcu Galatasaray formasını giymeyi çok istiyor. Sarı Kırmızılılarda bir diğer transfer gündemi stoper. Bu sezon çoğu maça üçlü savunma ile çıkan teknik direktör Okan Buruk, Abdülkerim Bardakçı ve Kaan Ayhan'ın sakatlıkları, Nelson'un ise formsuzluğu nedeniyle stoper takviyesi yapılmasını istedi. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonundan bu yana Alman ekibi Hoffenheim'da forma giyen Milli Yıldız hakkında flash bir gelişme yaşandı. Bu sezon sakatlığı nedeniyle henüz hiçbir maçta forma şansı bulamayan Yıldız stoperin kulübünden ayrılabileceği öne sürüldü. Alman basınında yer alan habere göre, kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Ozan Kabak, yeniden Süper Lig'e dönebilir. Eski takımı Galatasaray'ın yirmi dört yaşındaki futbolcuyu transfer etmek istediği belirtildi. Haberin detayında, Sarı Kırmızılıların takımdan ayrılmak isteyen Danimarkalı stoperi Victor Nelsson'un yerine Ozan Kabak'ı kadrosuna katmak istediği öğrenildi. Ozan Kabak'ın güncel piyasa değeri yedi milyon beş yüz bin euro olarak gözüküyor. Victor Osimhen, Galatasaray için gemileri yaktı. Osimhen Napoli başkanını çılgına döndürdü. İşte detaylar. Sarı Kırmızılıların sezon başında Napoli'den kiraladığı dünyaca ünlü golcü Victor Osimhen'in geleceğiyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sezon başında Cimbom'un büyük bir sürprize imza atarak Napoli'den kiralık olarak renklerine bağladığı Victor Osimhen'in takımdaki geleceği herkes tarafından merak ediliyor.
Kısa süre içerisinde performansıyla Galatasaray taraftarının adeta sevgilisi olan yıldız golcü için sıcak gelişmeler yaşanıyor. Osimhen'in ismi son günlerde İngiliz devi Manchester United ile anılıyordu. Kırmızı Şeytanların Osimhen'i kadrosuna katmak istediği ve Marcus Rashford ile takasın gündemde olduğu iddiaları öne sürülmüştü. İtalyan basınının son dakika iddiasına göre sezon sonunda kadar Galatasaray'da kalmaya karar veren Osimhen, Ocak ayında Manchester United'a transfer olmayı reddettiği öğrenildi. Ayrıca Napoli Sportif Direktörü Giovanni Manna'nın yıldız golcü yıl transferi görüştüğü belirtildi. Napoli Başkanı De Laurentiis'in ise bu duruma çok öfkelendiği ve olduğu yerde kalabilir ancak Galatasaray'a söyle, onu alsın ifadelerini kullandığı iddia edildi. Osimhen'in Galatasaray'da kalıp kalmayacağı birkaç gün içinde netlik kazanacak. Osimhen'in güncel piyasa değeri yetmiş beş milyon euro olarak gözüküyor. Galatasaray'dan Trabzonsporlu Eren Elmalı'ya kanca. Ocak ayı transfer çalışmalarına hız veren Cimbom, sol bek pozisyonu için arayışlarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılı ekip, Trabzonspor'un milli futbolcusu Eren Elmalı'yı transfer listesine ekledi. İşte tüm detaylar. Transfer çalışmalarını tam gaz sürdüren Aslan'dan sürpriz bir transfer hamlesi geldi. Son dakika edinilen bilgilere göre, Sarı Kırmızılı ekip, Trabzonspor'da forma giyen milli sol bek Eren Elmalı'yı transfer gündemine aldı. Bordo Mavili ekip de Galatasaray'ın Eren Elmalı'ya ilgisini doğrularken iki kulüp arasındaki transfer görüşmelerinde mesafe kat edildiği belirtildi. Trabzonspor'un transfer kararı doğrultusunda hareket etmeyi planladığı öğrenilen Eren Elmalı'nın anlaşma sağlanması halinde Sarı Kırmızılılarla masaya oturarak şartları görüşeceği gelen bilgiler arasında. yirmi dört yaşındaki milli yıldız, bu sezon Trabzonspor formasıyla çıktığı on dokuz resmi maçta bir asistlik performans gösterdi. Eren Elmalı'nın güncel piyasa değeri dört milyon euro olarak gözüküyor.